Enes abi duvarında, Enes abi duvarında.
Marked a location.
Duvarında. Sana geldi.
Ses al, info al, devam nereyse. Çok geri gidiyorlar, çok geri gidiyorlar.
Bot.
Ya çatıya niye atarsın beni ya? Nerede Enes abi infon?
Bunu düşürdüm. Şurada da içeriye geçti.
Marked a location.
Sağda adam var galiba abi.
Bana bir kit lazım acil.
Bende kit yok abi.
Burada gördüm.
Marked a location.
Çok güzelsin.
Baygın o.
Orada iki baygın var. Oraya oynayacağız. Kiti basıyorum. Siz devam, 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 devam.
Bomba sallıyorum.
Devam oynayın.
Oy bomba ya.
Bir içeri. Soldan mı vuruyor Baran'ı?
Watch out!
Bekir gir içeri.
Evet sol.
Bekir diyorum. O da baygın. Bekir diyordum. Bekir abi vallahi kusura bakma birden aldım.
Önümüz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ses al, info al, devam nereyse. İçeri, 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 içeri.
İçeri abi.
Gel abim.
Orta kısım.
Soldan çıkıyoruz hep beraber Baran'ı oradan.
Bekle abi. Bitirdi adamı. Sağda abi. Sağda Enes abi.
Ortada, ortada. Var mı info? Biz bu bahçeyi temizledik zaten. Soldan kimse gelmedi. Sağa bakalım o zaman.
Yıkılmasını mı beklesek ne yapsak abi ya?
Yok ya, atlayalım ya. Adam arayalım.
Atlayak abi.
Bura boş. Bak araba gördün mü Bekir bak.
Marked a location.
İnin mi tepesine?
Aha, gördüm abi yanaştı.
İnin mi tepesine?
İn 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 in. İn.
Ben de yakın geçiyorum abi oraya karşı.
Biz direkt yürüyoruz.
Oo araba. Gördüm gördüm gördüm. İki kişiyi de aldı abi.
Önümde durdu bir yerde.
Aha burada.
Şu yamaçta abi.
Marked a location.
Oh oh.
Semih dikkat.
Abi. Baran nerede? Enes abi duvarında, Enes abi duvarında.
Marked a location.
Duvarında. Sana geldi. Çok iyisin. Baran direkt bana oyna. Baran direkt bana oyna.
Yukarı temiz mi?
Baran direkt oyna Semih'e. Temiz değil.
Abi baygın var bak.
Baygın var.
Çok iyisiniz be.
Bir tane bomba salladım ama oraya.
Yok yok, aldım, bitti bitti.
O bomba sekip bana gelirse Bekir abi terk ettiler.
Baran Semih abin al.
Bismillah. Oğlum bu 4x'in hassasiyetine ne olmuş? Allah Allah. Hadi.
Enes abi kaç oldu?
I got supplies.
8.
İyi iyi iyi. Tamam.
Hoşdur hoşdur. Havadayken bindim gördün mü?
Mekana.
Ne bak abi şimdi he? Ne bak?
Biz bu işe cumartesi günü başlamadık kardeşim.
Biz de pazartesi başlamadık.
Vallahi kör oldum ya. Benim 4x hassasiyeti gitmiş ya.
<laughs> Dur dur video editlerken ben görürüm orayı.
<laughs>
Yemin ediyorum bak öyle bir sprey yok ya.
Abi Pochinki altı mı farm tarafı mı?
Bence farm tarafı. Drop'a kafa atacak orada.
Bak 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 bak.
Marked a location.
Boto.
Bot da. Bu sürüşten botu bile vuramam vallahi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Devam et.
Devam devam devam. Oy nasıl kastı?
Aha önümüze inen var.
Geliyor bak, geliyor geliyor. Yürü yürü yakala da düşürme.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bunun arkadaşları gelecek Bekir, dolaş. Hatta şurada dursana. Dur abi dur. Dolaşma abi hiç. Bunun arkadaşları buraya gelecek.
Hem bu çay mele.
Şimdi sen bir yukarı git.
Aa adam var adam var adam var. Enes abi.
Marked a location.
Nerede nerede?
Kayanın orada.
Görünmüyor ki oğlum.
Heh.
Nerede adam?
Kayanın altında.
Hangisinde Semih?
Aha önümüz kaya abi.
Solumuz kaya.
Burada adam vardı aha. Devam ki.
Öbür mekana git Bekir.
He ya burada kimse gelmiyor abi baksana.
Ya Bekir abi. Bıktık ya. Bekir abi ne yapıyorsun? <laughs>
Bekir ne yapıyorsun lan?
Bekir abi oyundan düştü.
Bağlantısı koptu.
Bekir abi GG.
İyi ki Allah'tan orada takılı kaldı ha.
<laughs> Harbiden Enes abi.
Yoksa bizi alıp gidecek diye yemin ediyorum. Onur Baba hoş geldin. Ondan sonra deliye bağladıydık. Kadri'nin götürdüğü yere git.
Onur abi hoş geldin Onur abi. Biz araba bulak gerek. Baran. Tut orası.
Bize doğru yürüsen Baran Paşa.
Sen bize doğru yürü gelsin.
Biri yüksekten düştü, bayıldı. Araba takılı kaldı Bekir orada ağaçta.
Ya ben Tamam abi gidiyorum şu an ben de.
Baran al da gel. Orada buggy var gördün mü bak buggy var mavi şeyin orada.
Gördüm gördüm gördüm. Fark ettim.
Araba da var orada. Bıraktık burada, saldık.
Buraya kafa gelmiş kardeş.
Girmiyor oyuna ya.
Benim bura çok kasıyor abi.
Aha Enes abi, Enes abi
Adamlar orada.
Marked an open door.
drop'a adam geldi. Drop'a adam geldi.
Bak sağımızda şey var. Onu ben patlatacağım. Sen sağımıza coverlan. Sağımızda adam var ha.
Marked a location.
O ilk buggy'nin olduğu yerde adam var.
Okey tamam. Drop'ta da adam var, şey alıyor. Adam alıyor. Jet ski ile gelmiş.
Tamam geçsin. Vuracağım ben onu. Geçsene benimle.
Sendeyim, arkandayım.
Biz onu kurtaralım o adamlardan.
Baran ne yapıp ne edip bize gelmen lazım.
Motor buldum abi, alıp geliyorum.
Aha Enes abi önünde. Direkt bize kafalı Baran.
Karşıdan sıkan var bak. Bak bak bak. Karşıya bak.
Gördün.
Bunu vurdular mı ki acaba? Buradakini vurdular mı ki acaba?
Sanırım abi. Enes abi benim bura kastı. Bir baksana buraya.
Gelen var o zaman abi. Sağa doğru yanaş. Tam Baran geldi.
Tamam.
Kit basacağım kardeş.
Bas abi. Benim bura temiz. Enes abiyle kalacağım. Benim bura temiz. Aha Bekir abi geldin.
Geldim geldim.
Allah'ını ölürüm senin. Oh oh.
Bak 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 bak.
Lan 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 lan.
Koça prefire atıyorum. Prefire atıyorum. Çektirmiyorum.
Abi hile bu arada.
Yok yok değil değil değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Abi iki mermi öldüm, bu ne? Ya da oyun bug'ı, adamın hakkındayım.
Şurada bak. Şurada.
Marked a location.
Baran ben şuraya kalkan atayım hele. Geldim.
Headshot'ı var. Baygın.
Çok iyi. Var mı arabamız?
Bug'imiz vardı. Gidelim ona. Aha geldi Bekir. Bekir direkt bizi şuraya götürüyorsun. Bak infoyu verdim.
Marked a location.
Fener mi? Fener mi?
Fener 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 fener.
Evet evet evet. Sür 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 yapıştır.
Yakıtınız varsa bassanız da.
Yakıt var mı sizde?
Yakıt yeter oraya kadar. Yakıt yeter oraya kadar.
Turbosuz git o zaman.
Yok bende.
Turbosuz git. Turbosuz git.
Yakıt yeter abi ya.
Tamam işte turbosuz gitsin.
Uçuracağım direkt sizi oraya.
Vurduk Enes abi.
Uçma bak ha, orada dur. Şurada dur bak.
Yamaçta duracağım. Bu yamaçta duruyorum.
Yok lan git biraz git. Çok saçma duruyorsun ya. Zaten de inşallah aşağı atlamamıştır.
Atlamış olabilir abi.
Ya oğlum.
Kili sana gelecek abi ya.
Alan dışıyız abi. Yakıt çekin bence gidelim.
Geldik şimdi de.
Geldi geldi. Tamam es geç abi.
Nereye gitti ya?
Kili geldiyse es geç. Baran bilgin olsun abim. Aha. Oy.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Eline sağlık.
Pusucu yavşak.
Abi vallahi kusura bakma.
Yok yok 10 numara, 10 numara, 10 numara, 10 numara.
Smoke bile açmadım. İki attım direkt. Baran bilgin olsun paşam. Senin oturduğun koltukla benim oturduğum koltuk normalde Enes abi.
Tamamdır abi.
Buna geçelim mi?
Geç geç geç.
Geç. Ben kaplamayayım bunu.
Değiştirsene Enes abi.
Açılıyor kardeş. Açılıyor her yeri.
Tamam o zaman kaplamasına gerek.
Buggy geldi. Devam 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 otur.
Ha motor motor.
Keşke salsaydın Semih lan.
Özür dilerim abi. Bir an herkes sıkınca ben de spreye geçtim abi.
<laughs> Oğlum benim mousepad bitti lan. <laughs> Mouse çevirirken. Ezeyim mi abi?
Devam et. Durma abi.
Enes abi özür dilerim vallahi bir an.
Dur dur dur. Dön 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 dön. Benim mermi yok. Dön. Ona bakalım.
Ben de dedim ne oldu Enes abi var ya.
Olmazsa çekeceğim.
Toros mu lan? Toros sesi mi duydum lan?
Adam gidiyor önümüzde Bekir.
Aha önümüzde.
Bindim Bekir geri. Bindim beri. Bak şuradan çıkıyor, tamam
Gel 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 gel.
Marked a location.
mı? Devam et.
Baran gel bin.
Devam et.
Aha önümüzde bot o ya. Bota bot.
Gidiyor yerde.
Ne botu oğlum ya.
O bot değildi vallahi. Ne botu bu?
Ne botu be.
Vay ananı avradı.
Onların adamı abi.
Araba geldi sol sol.
Altımız çıkıyor bize.
Elinize sağlık.
Abi kaç saniye sürdü?
Adamlar neye uğradığını şaşırdı yemin ediyorum ya.
Kaç saniye sürdü?
1v4 mü be?
Hepsini sen mi aldın lan?
Aynen.
Evet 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 evet.
Şanssız seni.
Enes abi AVM var burada gel.
Oh.
Sal abi, sal abi, sal sal. 8'i ver bana, sal abi.
8 bende değil abi.
8'e attıydım abi.
8. Tamam. Aldım.
Al abi sana siperlik de yaptık. Sen de orası.
Bunun mermisi yok ki ya.
AVM bizim çocuklardan birinde olabilir mi?
Lan baba sen nereden sıkıyorsun?
Altlara doğru insin abi. Orada iki tane loot var çünkü.
Enes abi çatı.
Kim o sıkan?
Ben öylesine sıktım ya. Dikkat atmak maksat. Bekir abi ben drop'a bakıyorum.
Bana
Bak kardeşim.
Baran.
AVM çekmemiz lazım. Para var mı abi?
Marked a location.
Baran sen şu şeye bakarak ol. Tepeye bakarak ol.
Abi gel gel gel.
Aha gel gel.
Gel ben çekiyorum. 90 tane var.
Allah'ın sevgili buluyormuşsun. Gel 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 drop'ta AVM var.
Aa tamam ben kendime çekiyorum abimi o zaman.
<laughs> Ya keşke demeseydim. <laughs> Enes abi.
Aa, sağ üstümüz de var abi.
Sağ üstümüz.
Onu gördüm. O bende.
Sen mükemmel.
Şurada çek onu. Çek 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 çek.
Marked a location.
Bende gözükmüyor ki abi.
Kaçtı bak adam.
Abi gözükmüyor. Enes abi rahat oyna. M24 çekip sana geliyor.
Kardeş şunları gördüm, alacağım şunları. Dur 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 dur.
Abi onlar aşağıya sıkıyorlar. Villaya var ya.
Baran arkaya bakarak ol paşam.
Arka bende abi, rahat ol.
Bir de önemli değilse mikrofonunu açık tut ya. Duyar seni.
Abi ben yukarıya geçtim.
Yukarı. Tamam Enes abiyle kal.
Yani şu kulübe.
Marked a location.
Tamam Enes abiyle kal. Bekir abi. Buraya odaklan Bekir abi.
Neresi? Info.
Karşısına.
Marked a location.
Değil mi?
İki kişi çıktı şuraya doğru oynadı ama.
Marked a location.
Sis attı.
Sen bana gördüğünde bir işaret at.
Marked a location.
Tamam abi.
Arka tarafta gelecek. 4 9.
Ya o nereden sıkıyor ya?
Ne bileyim lan, anlayamadım ki.
Baran benden gel.
Çok iyisin, ona vurmuştum.
Evin köşesindeydi. Uf, havada vuruyordum lan o çocuğu.
Aha buggy.
Nerede info?
Kaçtı. Abi hepsi oraya.
Marked a location.
Harbi mi?
Çok iyi. Bekir abi. Çok iyi.
Aldık onu.
Çıktılar.
Baran benden gel.
Info.
Çıktılar Bekir abi geldin. Geldin önüme altıma altı.
Bana bir işaret ver, işaret ver.
Buggy'nin öldü.
Çok geri gidiyorlar, çok geri gidiyorlar.
Marked a location.
Raşlar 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 raşlar.
Supportundayım. Devam et.
Arabayı patlat, arabayı patlat, çok iyi.
Bana bir info verin lan onları.
Tam altımızda abi.
Altımız abi.
Tam altımızda. Göremezsiniz siz orada. Semih. Heh, aynen öyle.
Kim geldi abi?
Arkadaş.
Şurada.
Watch out!
Arkadaş nerede senin?
Önüm.
Helal abi.
O baygın koçum. Şura baygın.
Marked a location.
Burada sağda lan.
Burada burada önüm.
Aşağıdan oynuyorum.
Kalkan arkası be oğlum. Sen önüm diyorsun da. Bomba atsana oraya, molotof veya bomba.
Bir saniye.
Semih çabuk oynaman lazım. Saat geliyor, dakika geliyor.
Ben saatine başladığım için ben oradan gidiyorum.
Bomba varsa bombala Semih.
Baran oraya bir bomba atsana koçum şuraya.
Bir tane daha at, bir tane daha at. Al bu bombayı da at. Tam dibime bomba bıraktım. Lan alan geliyor, alan geliyor. Sal sal sal.
Sağ dikkatli ol.
Bekir abi kusura bakma.
Lan 2 saat gittin oyalandın adamların orada ya.
Lan lan.
Yani ya.
Abi vallahi kusura bakma, adam benim söylüyordu ya. Enes abi arkanızdan bir kişi geliyor abi.
Baran tamam mı bura?
Yok abi. Helal.
Elinize sağlık be.
Alana bıraktı kendini ya.
Alana ölmek zorundaydı abi zaten çünkü.
Elinize sağlık abi.
Haşatı çıktı onun orada. Çok iyi be. Kaç kill Enes abi?
19.
Enes abi de 19.
Bizde kaç kill? Bizde de var. Var var. Bu oyunun bir 30'umuz var.
6 6 6.
31, 37.
12 18 36 37.